Evet, Kitap Sevenler kanalının yepyeni videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Gama Türkçe Soru Bankası'nı işleyeceğiz. Bu Gama Türkçe Soru Bankası sekiz yüz kırk dokuz soru. Dur. dört deneme altmış dört altmış dokuz test. Bu soru bankası iki bin yirmi iki bin yirmi bir müfredata yüzde yüz uyumlu. Sınava ve okula destek. M E B örnek soruları, beceri temelli sorular, sözel mantık soruları, öğretmenlerin önerdiği sorular, bursluluk sınavına özgü sorulara birebir. Evet, yatay, dikey sorular vardır. Yeni nesil görselli sorular. Dikey, yatay, yeni nesil görselli sorular vardır. Kitabımız böyledir ve kitabımızın fiyatı otuz lira. Çok ucuz. Bugünlük bizden bu kadar. Bu kitabın her sınıfa özgü ve her dersten vardır. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.